Merhaba arkadaşlar, ben Çulsuz. Bugün sizlerle e, ne yapacağız biz? Ne tatlısı? Sen tatlı ismi söylemedim ya.
<laughs> Yaş pasta.
Yaş pasta. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz dört
It means forever, ever, hold up, never mind. Oh, I.
Merhaba arkadaşlar, ben Çulsuz. Bugün sizlerle tavada yaş pasta yapmayı göstereceğim. Kampta yaş pasta yapıp çok güzel vakitler geçirebilirsiniz. E, malzemelerimizi sayalım. E, bir yumurta, e, yarım çay toz şeker, yarım nasıl yarım çay kaşığı toz şeker? Biraz toz şeker, yarım çay kaşığı toz şeker yazıyor burada gördüğüm kadarıyla. E, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı süt. Burada sütümüz var.
Evet.
İki kişilik yapıyorsanız bu tam çay bardağı oluyor galiba.
Aynen.
Tamam. Ee, burayı biraz sivrisinekler de sarmış olabilir ama ateşimiz falan güzel burada. Ee, çeyrek çay bardağı sıvı yağ. Sıvı yağımız da burada. Daha öncesinde bütün malzemeleri hazırlayıp geleceksiniz tabii. Ee, bu pastanın ismi de tavada kek nasıl yapılır diye YouTube'da arayarak da malzemeleri bulabilirsiniz. Biz bunu kampta deniyoruz. Yani normal insanlar evde yapıyor. Biz biraz değişiklik yapıp bunu kampta nasıl olacak diye yapmaya çalışacağız. Yarım su bardağı un. Un da burada. Bu un değil mi? Aynen un.
Evet, on.
Ee, yarım yarım P K ne? P K ne oluyor? Ha, yarım paket kabartma tozu.
Yarım paket.
Yarım paket kabartma tozu.
Evet.
Ee, yarım paketimiz vanilya tozu. Yarım paket vanilya tozu var. Ee, şekerli vanilya var. Ee, bir buçuk yemek kaşığı kakao var. Kakaomuz da burada. Kakao da bu şekilde.
Hazırladık.
Ee, bunları tabii hepsini hazırla. Bir tane böyle yoğurt kabı getirdik. Böyle çırpıcı mikserle böyle karıştıracağız. Krem şanti tabii pastanın üzerine olmazsa olmaz ve süslerimiz var. İşte böyle A yüz birden e, Haribo, Bebeto Haribo, işte pasta süsü, şekerli çubuk.
Doktor Oetker'in.
İşte böyle rulo, bu etrafına sarmak için galiba sanırsam.
Bunun alışverişimizi BİM'den yaptık bu arada.
Ha, işte BİM, A yüz bir böyle karışık bir şeyler yapabilirsiniz. İşte malzemeler bu kadar. Ee, böyle başlayabilirsiniz. Önce krem şantimizi açıyoruz. Değil mi?
Evet.
Ee, açtık krem şantimizi. Bunu buraya döküyoruz.
Evet.
Ne kadar döküyoruz?
Tamamını dökebilirsin.
Hepsini dökebiliriz. Bunun bir, bir, bir paket kabar, kabartma tozu değil. Ee, bir paket krem şantiyi tamamen dökebilirsiniz.
<laughs> Krem şanti.
Çöplerin, yani şurada çöp poşeti var. Çöp poşetine e, dökebilirsiniz. Ama biz şu an cebimize koyuyoruz.
Krem şanti bu kadar. Buna daha gerek yok. Şimdi bunu böyle sütümüze ekleyeceğiz. İki, bu iki bardağı da ekliyor muyuz? Bunların ikisi de yarım çay bardağı.
Hayır, yarım çay bardağı. Evet.
Yarım çay bardağı sütümüzü ekliyoruz böyle bu şekilde. Ekledik. İyice böyle çırpıyoruz.
Kısmı.
Burada Arda'nın mutfağına meydan okuyorum. Gelsin kampta bunu yapsın. Hadi bakayım. Hedefler büyük. Yalnız arkamda azıcık yandı.
Çok güzel görüntü oluştu. Ateş sana çarpıyor. Bir yandan da <laughs> güneş çarpıyor.
Ah bir de gel bana sor. Ah bir de gel bana sor. Yandım lan.
Ateşin başında yanan bir çulsuz.
Buraya mı?
Evet.
Ne yapacağız tabakta? Evet, bunun içine şöyle bir tabağa sıyırmamız gerekiyor. Şöyle şu şekilde. Kıvam böyle civa, civa mıydı? Civaydı galiba. Böyle civa kıvamında olması gerekiyor. Tabii. Evet, şu anda e, içini silmemiz gerekiyor tabii. Bunu böyle sıyırabilirsiniz bir peçete yardımıyla. Şu şekilde. Bunun içine şimdi yumurta kırıyoruz. Nasıl kıracağız? Böyle de yumurta kıranı ilk kez görüyorsunuzdur. Şu şekilde. Bir tane mi yumurta kırıyoruz?
Evet.
Bir tane yumurtamızı kırdık. Yumurtamızı kırdık. Ee, yumurtamızı kırdıktan sonra şu mikserimizi de silmemiz gerekiyor. Bu benim kendi tahminim. Yani kameraman arkasının söylemesine <laughs> gerek yok böyle şeyleri. Çünkü bunun yumurtayı da çırpacağımızı iyi bildiğim için <laughs> kameraman arkası da kamera arkası da şu an terledi.
Sineklerle boğuşuyorum.
Yani şunları şöyle çöpe atabiliriz aslında. Bunu da böyle çırpıyoruz yumurtamızı. Sıradaki malzememiz toz şeker. Ee, toz şeker eklememiz gerekiyor. E, yarım su bardağı toz şeker eklememiz gerekiyor yumurtayı çırptıktan sonra. Bunu tabii önceden ayarlarsanız daha basit olur sizin için. Ee, bu şekilde. Böyle dökerseniz. Çöplerinizi de böyle bir yere cebinize de atabilirsiniz. Sonra bunu da çırpmanız gerekiyor.
E, yumurtayla şekerimizi çırptıktan sonra üzerine biraz sıvı yağ eklememiz gerekiyor. Çeyrek su bardağı e, sıvı yağ. Şöyle onu da yine daha önceden ayarlarsanız. E, pastayı genel olarak çırparak yapıyoruz arkadaşlar. E, kampta daha önce kek yapan bir erkek görmediyseniz yoktur yani. Ben YouTube'da görmedim. Böyle bir fikir aklımıza geldi. Dedik yapalım mı? Yapalım. Sıvı yağı kattıktan sonra yarım çay bardağı süt daha ekliyorum üzerine. Bu şekilde. Böylelikle sütle işimiz bitmiş oluyor. Yağla da işimiz bitti. Yine bunu tekrar karıştırıyoruz. Bu bayağı böyle e, sıvı, su gibi bir hal, hal aldı. Buradan izleyen anneme çok selam söylüyorum. Kampta da kek yapmadın demezsin anne. Şimdi siz soruyorsunuzdur. Bu yaz gününde yanında ateş, tepende güneş niye kalınsın diye sivrisinek var. Buradaki sivrisineği siz bir görseniz bir kat daha giyinirsiniz. Sütümüzü kattıktan sonra bir buçuk yemek kaşığı da kakao katıyoruz. Bunu da yine aynı şekilde böyle ellerinize batabilir. Yani hayatımda ilk kez kek yapmıyorum ama doğada ilk kez kek yapıyorum. Daha önce künefe falan denemişliğim var. Ama keki ilk kez denediğim için böyle abuk subuk şeyler ortaya çıkabiliyor. Bunları sakın ateşe atmıyoruz. Bunlar koku yapıyor çünkü. Bunları böyle kenara bir yere koyup, kakao çünkü böyle yapışan bir madde olduğu için ellerinizi silebilirsiniz. Yanınızda böyle peçete, ıslak mendil falan bulundurun. Kakaomuzu attıktan sonra biraz daha çırpıyoruz. Böyle bayağı su gibi bir kıvam almış olacak bütün malzemeleri kattıktan sonra. Bu şekilde karıştırabilirsiniz. Yani yoğurt kabı gerçekten birebir, ben başka bir kap düşünüyordum ama e, yoğurt kabı gerçekten bu tatlıyı yapmak için e, birebir. Bence kakaoyu da tam net karıştırdığımızı düşünüyorum. E, kakaomuzu da karıştırdıktan sonra e, yarım paket kabartma tozunu katıyoruz. Şöyle açıp bir yarım paket, hepsi değil. Yarım paketini. Yarım pakette vanilya. Bunları, yani bütün malzemeleri A yüz bir, BİM, Şok gibi marketlerde bulabilirsiniz. Olanları evden getirebilirsiniz. Yani birçoğu da evinizde vardır muhtemelen. Yani taşıyacağınız kilo en fazla yarım kilo bile değil yani şu eşyalar için. Ha, tava biraz ağır olabilir. Tavanın yani şeyine bağlı. Onun dışında bütün eşyalar yarım kilo bile yapmaz. Yine karıştırıyoruz. Vanilya ve kabartma tozumu koyduktan sonra.
Vanilya ve kabartma tozunu da karıştırdıktan sonra un olarak da e, ne kadar un koyuyoruz? Yarım su bardağı un koyuyoruz. Onu da yine tekrardan e, ölçüp getirebilirsiniz. Öyle e, açabilirsiniz yani. Bunları önceden hazırlarsanız işte dediğim gibi çok rahat edersiniz. Önceden hazırlamayıp böyle birer kilo un işte ne bileyim bütün malzemeleri tam alıp gelirseniz, arabanız varsa sıkıntı olmaz ama arabanız yoksa otostopla geliyorsanız bizim gibi e, sıkıntı çekebilirsiniz çadırınızda ya da yanınızda eşya olarak yer konusunda. Biz hepsini önceden evde hazırlayarak getirdik. Ee, onun da hepsini dökmeden azar azar döküp karıştırıyoruz. Öyle daha iyi oluyor. O yüzden kıvam açısından. Karıştırdıktan sonra böyle bir kıvam alıyor. Hafif böyle suyla e, civanın ortası böyle orta bir kıvam alıyor. E, bunu sonra bardaklara boşaltıyoruz. Şu şekilde. E, tabii dışarıda bir yerde yaparsanız sizin için daha iyi olur. Şöyle bir bardak ağzına kadar dolduruyorsunuz. Ardından e, tavayı yağlamak için peçeteye biraz yağ dökün. Ee, şöyle. Tavayı yağlayabilirsiniz bu şekilde. Bu bayağı en basit yağlama şekli doğada. Aslında evde de bunu yapabilirsiniz. Anneler genelde bunu fırçayla yapar ama biz bunu peçeteyle yapıyoruz. Sonra bu yağladığınız tavayı, yağladığınız bu tavayı buna döküyoruz. Şu şekilde. Bu kekimizin ilk katı olmuş olacak. Sonra tüpümüzün altını yakıp e, ısıtacağız aynı şekilde. Hamurumuz biraz yavaş pişsin diye tüpün altını kısıyoruz. Bu şekilde. O sonra yavaş yavaş pişiyor. Böyle bir tencere kapağı yardımıyla da tavanızın üstünü kapatabilirsiniz. E, bu olayı da ateşinizin başında yapmayın. Ben biraz daha göstermelik için bunu aldım. Birazdan bunu zaten taşıyacağım. E, ateşin başka bir tarafına, uzak bir yere. Yani buradan her ekstra bir kıvılcım gelip e, tüpünüze zarar verebilir. E, en basitinden kekinize zarar verebilir. Şimdi bu e, yaptığımız malzemeleri çadırdan biraz uzağa taşıdık. E, riskli çünkü ateşin yanında bunu yapmamız. E, bu şekilde pişiyor. Kek halinde olacak. Bunu iki üç kat yapıp üzerine krem şantileyip süsleyip Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Piştiğini de buradan anlayabiliriz. Böyle parmağınızı dokunduğunuzda eğer ıslak bir doku gelmiyorsa, eğer böyle katı bir doku geliyorsa pişmiş demektir. Ama parmağınızı böyle dokunduğunuzda ya da herhangi bir cisimle buraya dokunduğunuzda eğer hala ıslaksa pişmemiş demektir. Hala üzerinizi kapatıp pişirebilirsiniz. Dediğim gibi bundan iki üç kat yapıp üzerini süsleyip afiyetle yiyeceğiz. Pastanın bitiş halinde ve krem şantinin sürülüş halinde size göstereceğim ayrıyetten. Evet, şu anda yaptığımız krem şantiyi pişirdiğimiz keklerin üzerine süreceğiz. Etrafına da aynı şekilde süreceğiz. Yani süsleme yapacağız. Kekin pişmesi biraz uzun sürdü. Tavanın altını biraz kısmanız gerekiyor. Eğer fazla yaparsanız yanabilir. Yani şu şekilde iki tane katı böyle süreceğiz. Böyle her yerine sürebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde. Kek bu şekilde e, pişti yani. Çok da güzel oldu gerçekten. Sanmıyorum.
Hı hı.
Pastamız hazır arkadaşlar. Bu şekilde e, süsledik, işte mum falan almıştık. Şöyle e, yakından da göstereyim. Şimdi bunu yak- yakacağız.